Herkese selamlar. Şimdi bakalım çardak projemize başlayacağız. Şöyle göstereyim size. Adlandırdım. Çatıyı ikinci plana bıraktım. Önce şu yanları sağlamca halledelim. Parçalar da bu şekilde. Yine siz de yapmak isterseniz ona göre ayarlarsınız. Burada da bir tane palet var. Şu forkliftlerin taşıdığı, onları kullanacağız. Şimdi yavaş yavaş çizip kesmeye başlayacağım ölçülerimizi. Çatımız oluşuyor.